Bir varmış, bir yokmuş. Uzaklarda yumuşacık yosunlarla kaplı ağaçların arasında gizlenmiş merak ormanı varmış. Bu ormanda kimsenin fark etmediği ama her gece gökyüzüne bakarak düşler kuran bir kedi yaşarmış. Adı Mino'ymuş. Mino'nun parlak sarı gözleri ve bembeyaz patileri varmış. En büyük özelliği ise merakmış. Her şeye ama her şeye burnunu sokar, sorular sorar, bazen de biraz başını belaya sokarmış. Ormanın en yüksek ağacının en tepe dalında ise bir baykuş yaşarmış. Adı Luma'ymış. Luma geceleri uyanık olur, yıldızlara bakar, eski kitaplar okur ve her şeyi büyük bir dikkatle incelermiş. Bilgi mi bilge, sakin mi sakin bir baykuşmuş. Bir gün Mino ağacın altında mırıldanarak dolaşırken yukarıya bakmış ve Luma'yı görmüş. "Hey, yukarıdaki," demiş. "Ne yapıyorsun orada?" Luma kanadını burnunun altına koymuş gibi düşünmüş. "Yıldızları inceliyorum. Onlar bazen geçmişi anlatırlar." Mino'nun gözleri parlamış. "Yıldızlar konuşuyor mu yani?" "Konuşmazlar ama iz bırakırlar. Sadece dikkatli olanlar görebilir," demiş Luma. Mino o gece gökyüzüne bakarak Luma'nın söylediklerini düşünmüş. Ertesi sabah Mino birdenbire ortadan kaybolmuş. Luma her zamanki gibi gökyüzünü izlerken Mino'nun olmadığını fark etmiş. "Bu çocuk yine bir şeylerin peşine düştü," demiş kendi kendine ve uçarak ormanın derinliklerine doğru süzülmüş. Mino ormanın tam ortasındaki eski taşlarla çevrili bir gizemli çember bulmuş. Taşların üstünde tuhaf semboller varmış ve merakı iyice kabarmıştı. Tam çemberin içine adımını atacakken Luma aniden kanat çırparak inmiş. "Dur!" diye seslenmiş. "Ne var? Sadece bakacaktım," demiş Mino usulca. "Bu çember merak ormanının en eski sırrını saklar. Yanlış bir adım seni zamanda kaybettirebilir." Mino'nun tüyleri diken diken olmuş. "Ama bu sırrı çözmek istiyorum. Senin bilgin benim merakımla birleşirse belki başarabiliriz." Luma başını eğmiş, düşünmüş. Sonra da gülümsemiş. "Pekala ama birlikte yapacağız. Her adımı dikkatle yapacağız." Ve böylece bir gece boyunca çalışmışlar. Luma taşların üzerindeki eski yazıları okumuş. Mino her taşı dikkatle gözlemleyip izleri takip etmiş. Her taş bir gezegeni, her sembol bir duyguyu temsil ediyormuş. Mino'nun patisiyle çevirdiği bir taşın ardından yer sarsılmış ve çemberin ortasında parlak bir ışık belirmiş.
Birden karşılarına ormanın ilk koruyucusunun hologramı çıkmış. Merak başı boşsa tehlikelidir. Bilgelik tek başına sessizdir. Ancak birlikte gerçeği bulabilirler. Ardından yerden yükselen bir kutu belirmiş. Kutunun içinde eski bir orman haritası ve kaybolmuş bilgi sandığının yeri gösteriliyormuş. Mino heyecanla zıplamış. Luma ise gururla göz kırpmış. Senin merakın olmasaydı bu çemberi asla bulamazdık demiş Luma. Ama sen olmasaydın ben de kaybolurdum demiş Mino. Biz beraber mükemmeliz demişler. Ve o günden sonra Mino ve Luma her gece buluşup gökyüzüne bakmış. Yıldızları çözmüş. Ormanın sırlarını bir bir keşfetmişler. Masalın sonunda da şu not yazarmış. Eğer merak ediyorsan sor. Ama yanına bir bilge bir dost al. Çünkü merakla bilgi birleşirse en karanlık sır bile ışığa kavuşur.